yüz bin liralık araba serisine yeniden başlayalım o zaman. Şurada bir tane Lada Samara ile başlayalım. Kanala abone olup yorum yapar, beğeni atarsanız sevinirim. yüz bin liraya alınacak arabalar, otopazarında yüz bin liralık arabalar serisine başlıyoruz şimdi. Bugün bir de yüz bin liralığı da çekelim, şöyle aradan çıksın gitsin. Bak burada bir tane Lada Samara var, doksan model. yüz on beş demiş, tamam mı? Numarası da burada çıkıyor. yüz on beş demiş. Eee...
Şanzıman yeni.
Beşinci viteste ötme var mı başkan?
Yok abi.
Onu sorayım.
Yok, yeni yaptırdım.
Bak bunlar da kronik ne biliyor musun?
Aynen.
Beşinci viteste ötme.
iki zıplama beş dört ne vardı, yeni yaptırdım.
Ee, cam çatlak. Ön cam değişecek arkadaşlar. O muayeneden geçmez o. Yeni mi çatlattın?
Aynen, muayeneden sonra çatladı.
Muayene, yeni mi muayenesi?
iki bin geçen sene yaptırdım işte ya. Ben biniyorum.
Tamam, bir yıl. Bir yıl içinde camı değiştireceksiniz. Yani o. Kaç para camı da beş altı lira falandır tahmini.
Ben sordum üç bin beş yüz liraya kaç.
üç bin beş yüz lira mıymış?
Aynen. sıfır üç bin beş yüz.
Ha iyi. Lada'nın parçaları ucuz. üç bin beş yüz liraymış. Onu da düşüyorum ya.
Düş.
doksan altı bin beş yüz lira diyorum.
Düş. De.
Tamam mı? doksan altı bin beş yüz lira beyler. Bak yüzlük arabaları çekiyordum ya. doksan altı bin beş yüz lira düştüm anasını satayım. Dur şimdi Lada'ya bir bakalım. Aha. <laughs> yüz doksan yedi bin lira la. <laughs> İyi oğlum araba. Baksana bir. Ne olacak beyler? doksan altı bin beş yüz lira muha şeyde cam parasını düştüm ha, şu cam parasını düştüm. beş çıkar büyük ihtimalle siz de bir buçukta siz katın işte ya. Kilometre bunda bakılmaz zaten. Beşhaneden sonra çeviriyor. Bunda var ya. Motorda Ladaların yağ yakma çok olmaz da beşinci viteste ötme olur. Onu da yaptırmış zaten arkadaş. beşinci viteste de ötme yok diyor. O yüzden arabada sıfır. Yeni de boyanmış bu ha.
Boyalı boyalı.
Yeni boyanmış bu araba. Boyada da bir şey yok. Böyle çürüğü çarığı falan da yok la öyle görünen.
Taban sıfır.
Taban da sıfır.
Gram çürük yok arabanın alt tabanında.
Tamam bu bunu yüze hayır ne yüzü doksan altı bin beş yüz liraya hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Ah. beş yüz otuz üç şöyle doksan altı bin beş yüz lira beyler. Daha ne olacak la? Elektrikli bisiklet parası gibi. Geç abi. Tamam. Arkadaşlar şurada bir tane Aksaray plaka Tofaş Şahin var. Tamam mı? Ee, Doğan L Şahin dedim. Doğan L bu. Şahin'den dolu. yüz on lira fiyatı var. yüze verir bence bu arabayı.
doksan beşe vereceğim. Gel.
Vallahi mı? doksan beşe verecekmiş arkadaşlar. Ne diyor biliyorsunuz mu? Motor sıfır yapıldı. Viteste atma, diferansiyelde ötme yoktur. Tamam. Gerisini bir de çürük var mı?
Bu A D F var.
Bakacağım.
Kapı işlerinde var.
Bakacağım.
on sekiz milyarda fiyat aldım kapı işlerine.
Tamam. on sekiz bin lirada fiyat mı aldın fiyat kapı işlerini yaptırmaya?
Arabanın komple çürüğüne çarığına.
Komple çürüne çarına on sekiz bin lira fiyat almış arkadaşlar. C M S kırk jantlar var. Aksaray Ortaköy plaka.
Ee, şunun içine içine bir bakayım la. doksan beş lira beyler la. yüz liraya araba olur mu diyorsunuz ya bak, motorda falan bir şey yok diyor. Motorda falan da bir şey yok.
Yok.
Ekran da var la ana. Aç hele kardeş. Aç bakalım da şunu yüzlüklere koyalım gitsin ya. Vallahi billahi yüzü araba var mı diyorsunuz ya, işte var. Aha size yüzü araba var mıymış? Varmış işte kardeşim. Şu zaten Tofaş'ta fabrikadan geliyor arkadaşlar. Cam düşer. Bunu böyle takarlar buraya. Cam düşmesin. Fabrika tornavidası bu. Fabrikadan çıkarken Tofaş'ta bu. Şimdi dur bagaj havuzuna bir bakayım. Şu müzikten de kaçalım gidelim birazdan. Tamam kardeş. Kapı içinde dediğin şunlar mı?
Şu kapıyı komple değiştiriyor.
Tamam.
Bu kapıyı komple değiştiriyor.
Tamam.
Bunların da üçünün çürüğünü yapıyor.
Tamam. yüz on sekiz bin lira mı?
Bagajı boyuyor.
Tamam.
Ondan sonra geri kalan çürük falan tepeyine bakıyor. on sekiz milyar fiyat verdi.
Tamam. Şasede, Fodiye'de bir şey yok direkte la. Oynama yok.
Şu orijinal aldığımdaki şahıs da böyle söyledi. Bu, bunda zaten tavanda sıkıntı olmadığı için
Tamam. doksan beş ya. Böyle de binilir. Muayene var mı?
muayeneye bir yıla yakın var.
Tamam, eşek niyetine. Bak.
Ben de zaten öyle biniyordum. <laughs> Doğruyu konuşalım.
Bir yüz on, yüz on yazmış. Motor sıfır, motor da yaptırmış.
Motorun üst kapağını yaptım.
Tamam, üst kapak yapılmış. Tamam, doksan beş lira la. beş daha düşse de doksan olsa keşke la.
doksana da verelim geç.
Tamam, doksan la beyler. doksan lira la. Şunu numarayı ben bir çekeyim de şöyle. Ah. Bu.
beş yüz elli bir beş yüz doksan üç on bir yirmi üç.
Tamam kardeş, doksan lira la. Daha ne olacak oğlum?
Ne yap senin isim?
Uğur Gökçe YouTube'da.
Ha tamam. Takip ediyorum ben.
Tamam arkadaşlar, doksan lira işte.
Evet.
Arkadaşlar yüz bin liralık arabalarla şimdi devam ediyoruz. Şurada bir tane Skoda Favorit bir dört L X var. Şöyle e, Skoda Favoritlerin doksan iki model ve altı alınmaz. Neden? Çünkü çek motor doksan ikiden sonra Volkswagen motora geçiyor. Şu yetmişlerdeki Volkswagen Polo motorları var ya, onlara geçiyor arkadaşlar. Onlar sorunsuz, sıkıntısız. Tamam. Ee, yüz on beş demiş fiyatına. Ama yüz bin lira. yüze düşecek. Şimdi ben size arabayı bir göstereyim. Bunlar şöyle bir araba. En az yağ en az şeyle en uzun süre giden motor. Bunu alırsanız bir hararetine, bir şeyine, soğutma sistemine ufaktan bir bin liraya mı ne yapıyorlar? Müşürü değiştireceğiniz arkadaşlar. Rolesini değiştireceğiniz soğu şeyinin, fanın. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Muhtemelen şu da o manuel fan düğmesi yaptırmış sahibi. Ee, bu fiyatlara alabileceğiniz sorunsuz bir araba istiyorsanız boya şeyi de yok. Çürüğü mürüğü de yok arkadaşlar.
Çürük falan da yok. Şöyle devam edelim. Buna da direkt doğrudan yüz lira diyoruz. Hangisi? Buna da yüz lira arkadaşlar. İşte şu Skoda Favorit doksan dört model L X. Ha, numara da burada yazıyor. İşte. Yani yüz bin liraya araba arıyorsunuz ya. Daha ne olacak yüz bin liraya? Arkadaşlar yüz bin lira ve altına Lada Samara arıyorsunuz ya. Alın size bir tane daha Lada Samara. doksan araba arıyorsunuz ya yüz bin lira ve altına. Bir tane de Lada Samara buldum sizin için. doksan üç model. Sende mi abi bu? doksan üç model bir beş demiş Lada Samara. on dokuz Çorum plaka. yüz bin liraymış. Öyle diyorlar, sahibi yok. yüz bin lira diyorlar. Şu numarası burada yazıyor. Şuna bir bakayım. Kapılar da kilitlemiş gitmiş arkadaşlar. Boya şeyi de istemiyor. Boya moya da istemiyor ama. yüz bin lira diyorlar. yüze satıyor diyorlar. Hmm. Şöyle bir bakayım ben buna. Bu da bu şekilde arkadaşlar yüz bin liraya. Şu Lada Samara aramak isterseniz numarayı da çekeyim. Çektim ama numarayı değil mi? Önüne de sineklik koymuş. Radyatörden sineklik girmesin diye. Arkadaşlar yüz bin liraya alınabilecek arabalar klasmanında şurada yüz on beş demiş de işte yüz bin liraya verir diye tahmin ettiğim bir araba var. Arayıp sormak lazım. yüz bin lira civarına arabalar arıyoruz yani. Renault Flash bir yedi var. Ee, Renault on bir Flash bu. doksan iki modelmiş arkadaşlar. Şimdi bu arabanın şöyle bir özelliği var. Bunun uçan tabut diye lakabı var. Niye uçan tabut diyorlar biliyor musunuz? Bu arabanın arka amortisörleri çok zayıf. Çok yumuşak. Yolu tutmaz arkadaşlar. Motoru da ona rağmen çok güçlü. Yani arabanın kaportasına, yol tutuşuna göre ee, şeyi, arka amortisörleri çok yumuşak olduğu için, motoru güçlü olduğu için şey yapmıyor. Bak bu arabaya yüz on beş bin lira fiyat demiş arkadaşlar. Şimdi bu arabanın bir özelliği var, ben size göstereyim. Bu arabalarda Renault Flash bir de bir dünyada ilk defa elektrikli, Renault'un ilk denediği elektrikli otomobil modelidir. Elektrikli araba ilk defa Renault Flash'ta denemiştir. Hatta bunun masajlı koltuklu olanları var. Bakın bunlarda yan bel desteği var, gördünüz mü? Sende mi abi? Yan bel desteği. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Çekebiliriz değil mi?
Çek ya abi, çek, sıkıntı yok.
Ee, bunda yan bel desteği var arkadaşlar. Bayağı güçlü bir motoru var. Performanslı. Uçan tabut denmesinin sebebi motorunun çok güçlü olması Ama yol tutuşunun zayıf olması. yüz doksan dokuz bin kilometrede, eğer orijinalse kilometresi çok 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 uygun arkadaşlar. Şu an düşük kilometrede. Koltukları rahattır. Broadway ile kesinlikle kıyaslayamazsınız arkadaşlar. Bu arabayı e, Broadway'den çok çok üstündür. Motoru da bazı yerlerde doksan der, bazı yerlerde seksen der, bazı yerlerde yetmiş üç der bunun motoruna. Ne olduğunu Renault bile bilmiyordur bence. Beygir gücünün bunun. O derece o şekil bir motoru var. Ee, Renault on dokuz Flash. Renault on dokuz Flash diyorum. Renault on bir Flash arkadaşlar. Koltukları falan aşırı rahattır bu arabanın. Şimdi fiyat olarak ne diyor abi? yüz on beş bin lira diyor da bunu herhalde düzler diye tahmin ediyorum ben.
Var, pazarlık payımız var.
Dümdüz olur mu abi?
Düzden de aşağı iniyoruz abi. doksana kadar iniyor.
doksana kadar iniyor mu? Muayene var mı abi?
Var. Bir yıldan fazla da.
Bir yıldan fazla. Baba oğul mu?
Yok arkadaş.
Yok değil.
Benziyorsun ya.
<laughs> Ben dedi başkanım.
Vallahi benziyorsun ha. Akraba olmayıp da bu kadar benzeyen vallahi. Şimdi doksan dedik abi.
Evet.
Muayene var mı?
Var abi, bir yıldan fazla.
Bir yıldan fazla muayene var. Var mı başka sıkıntısı abi?
İşte üçüncü viteste atıyor bazen de abi.
Üçüncü Sekromeç'ten.
Sekromaçta herhalde on lira falan diyorlar.
Tamam.
Masrafı var diyorlar onun.
Komple şanzıman ne kadar biliyor musun abi bunun? on beş yirmi arası. Komple alsa bile adam.
He yani.
Komple alsa bile Sekromeç'tense iyi bir şanzımancı bulursan.
Arkadaş da yaptırmış da yedi buçuğa dedi yaptırmış.
Yedi buçuğa mı yaptırdın usta?
Yaptırmış. Ben
Üçüncü vitesten atıyordu, yedi, yedi geçti ya, sekizi falan buldu.
yedi sekiz diyelim yani. doksan size gelir, doksan sekiz hatta beş daha almasa da seksen beş olsa da yani rahat olsa değil mi? <laughs> Olmaz mı?
en son doksan abi.
En son doksan. <laughs> Tamam arkadaşlar. yüz on beş demiş ama bak. doksan lira Renault on bir Flash. Ee, motorda şanzımanda sıkıntı.
Yok.
Şanzımanda vitesten atma var. Motorda sıkıntı var mı usta?
Yürüyende sıkıntı yok abi.
Şöyle çekelim bunu da o zaman numarasını da çekmiş olalım. Eyvallah, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar yüzü araba olmaz diyorsunuz.
yüz yirmi, yüz ben, nakit yüz bende oluyor değil mi? Senin olacak.
Tabii canım, ben yok benlik bir...
Ha.
Ya arkadaşlar bakın, arkadaş burada dur. Bana diyor ki araba yüz yirmiymiş. Ben dedim ki yüz dedim.
yüz yirmi.
yüze çekelim şunu, yüzlüklere atacağım dedim. yüz bende oluyor, sen ne alacaksın diyor. Ben de dedim ki bak ben bir şey almıyorum. Arkadaşlar ben kimseden komisyon momisyon almıyorum. Sadece çekiyorum. Kimseden komisyon bir lira benim şeyim yok. Şimdi kardeş doksan iki L, doksan L, Doğan L yüz yirmi bin lira demiş arkadaşlar.
Her şey yapıldı, iç döşemeler yeni.
Dur bakacağım, bakacağız. Dur patron bakacağız. yüz yirmi bin lira demiş arkadaşlar. doksan model Doğan L.
Şanzıman yeni yapıldı.
Şanzıman yeni yapıldı diyor. Viteste, diferansiyelde ötme var mı?
Ötme yok.
Motorda bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Motor on numara. Yağ yakma, ötme yok.
Tamam, yağ yakma falan. Muayene ne zaman patron?
Muayene seneye daha yeni yapıldı. Geçen sene yapıldı.
Çürük çarık var mı?
Ee, ufak tefek küçük küçük var.
Altta var mı? Tamam.
Altta yok, çok yok.
Tamam.
Küçük küçük.
Tamam olur. Şimdi arkadaşlar yüz lira dedik arabaya. Arkadaş arıyorsunuz yüz liraya.
Hayırlı uğurlu olsun. Yüzü çok veren olmuş da şimdi biraz önce de birisi söyleyip duruyordu yüz olur mu falan diye de.
Normalde
Olmaz diyordu. Bizim kanala ben de zorladım biraz yüz olur gibi geldi. Lan dıştan çürük yok ya.
bakımlı abi, altı falan çok temiz.
Vallahi dıştan çürük yok ya.
Bagajı falan. Bak şunlar falan ön panel falan orijinal.
Bakacağım.
Panel de orijinal.
Bakacağım. Tüp tankı ne zaman acaba la? Bu ölüş bunları yüz liraya araba olur mu diyenler oluyor yani. Alın size yüz liraya araba. iki bin otuz ikiye kadar la muhaşeyin tüpün tarihi de.
Tüpü daha iki bin otuz dört.
iki bin otuz iki. beş vites. üçüncü viteste atma varmış. Yaptırmış onu da. sekiz lira para harcadım şanzımana diyor. Tertemiz diyor.
Her şeyi yaptırdım.
Basalım mı marşa?
Tabii.
Basıyorum.
Bas.
Aha.
Bas.
Arkadaşlar aha.
Ha, ha. Bunlar her şey, kayış her şey yeni.
Kayış.
Araba kaçırıyor.
Tamam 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 tamam. O olur. Beyler. yüz lira bak. Bak yüz liraya araba arayan varsa şunu kaçırmasın. Teybi vereceğiz mi?
Tabii tabii.
Ekranı var mı onun?
Takıyorsun. Telefon takma yeri var orada. Telefon takıyorsun.
He, tamam tamam. Bunu da vereceksin. Teybi de sökmeyeceksin. Telefonu vermeyeceksin tabii ki de. Telefonu al patron.
Telefonu vermeyeceğiz. Telefonu
<laughs> İçi içi de temiz la beyler. Bak şöyle bir yıkık değil yani. Gitmez içi pis mis de değil ha.
temiz.
Bak bak. Gördünüz mü? yüz lira la.
Dökük değil abi. Çang, böyle sallantı falan yok.
Dökük değil, yıkık değil. Ciddi değil bak.
Her şey yap.
Bu muhtemelen kurum çıkması bak ben sana söyleyeyim. Kamu kurumu çıkması bu.
Olabilir abi.
Arkadaşlar şöyle içinde ben size şuradan göstereyim. Bak. Gördünüz mü? yüz bin liraya araba nerede buluyorsunuz la başka? Bagaj havuzunda falan da. Şuraya bir bakayım. Hmm, iyiymiş iyi. Dur dur açma açma gördüm ben. İyi iyi. Ben mi alsam la?
Sen ne iş yapıyorsun usta?
Memurum.
Ne? Kaç bir dur.
Memurum ben. Ne oldu? Geleceğim. Evet.
Sat şunu da.
Kulelerde de bir şey yok.
Yok orijinal.
Orijinal la. Panelde de oynama yok. La ölücüler.
Öyle şeyler.
Numarayı çekiyorum la ölücüler. beş yüz kırk üç sekiz yüz yetmiş sekiz doksan sekiz elli ölücülere. yüz yirmi demiş de yüze dedim ben dümdüz. Şu yirmiyi sildik.
Sildik.
yüz tam ölücü modeli oldu la. Ölücüler koşun vallahi alın. Muayene falan var, tüp tankı var, bilmem ne var.
Tankı her şeyi at.
Bayağı ucuza geldi la. Öl-, ölücüler, ölücüler koşsun. Arkadaşlar burada bir tane daha Tofaş var. Arkadaşlar biraz kendini göstermek istemiyor. Ama arabanın etiketini göstereyim ben. Ne? seksen sekiz Tofaş Doğan seksen üç bin kilometrede orijinal mi acaba? <laughs> Ekranda o yazıyor. Zaten doksan dokuz binde sıfırlıyor bu. Ee, bak kaputta böyle şöyle şey var arkadaşlar. Kaç biliyor musunuz fiyatı? Ben size söyleyeceğim. Şu etrafını bir gezeyim arabanın ben. Ee, buna da ne diyor biliyor musunuz mu? doksan lira beyler bu da. Fiyatı da doksan lira Doğan'ın.